Çok şiddetli bir gök gürültüsü oldu. Ama bu Arti'yi asla etkilemedi. Her zaman olduğu gibi korkmadı bile. Sorun nedir anlamıyorum. Arti'nin aklı nerede?
Sen dönünce evin neşesi de geri geldi Arti. Doğrusunu istersen burada çok yalnız kalmıştım. Ama şimdi iki gelin bir araya geldik. Sürekli dedikodu yaparız.
Her iki gelin de kabul ederse dedikoduya ben de dahil olabilir miyim acaba? <laughs> Ben de dedikodu yapmayı çok severim.
Merhaba teyze.
Merhaba. <laughs> Canım. Peki Gayatri'den haber var mı? Acaba sağlığı nasıl olmuş?
Onunla yeni konuştum. Ameliyattan sonra istirahat ediyor. Arti ve Yaş'la da konuştular zaten. Çok mutluydu.
Tam da çok mutlu olma zamanı. Bugün mabede gidip şükür duası etmek istiyorum. Bu kadar güzel haber için Tanrı'ya ne kadar şükretsem de az. Gayatri ve ben...
Anne, e, çay ister misin?
Telefon çalıyor. Siz konuşun, ben hemen dönerim.
Arti, anne olacağını ev halkına hala söylemedin mi? Yaş'a da mı söylemedin? Neden Arti? Artık her şey yoluna girmedi mi? Yaş kefaretini ödemeyi başardı. Sen evine geri dönmeyi başardın. Şimdi ne engel kaldı ben anlayamıyorum. Bak Arti, önce Yaş'a bir şey söyleme diye seni ben durdurdum. Artık her şey yoluna girdi. Yaş'ın şikayeti falan da yok. Şimdi bunu söylemenin tam sırası. Bak Arti, öncelikle onlardan çok büyük bir gerçeği sakladık. İlk kocan Prashant'ın hala hayatta olduğunu onlara söylemedik. Bu durum beni her gün zaten yeterince üzüyor. Ya da bir gün gerçek duyulursa diyorum. Bu durum seni de rahatsız ediyor değil mi ama? İçten içe kendine kızıyorsundur. Evet Arti, yaştan bir şey daha saklamak bana kesinlikle doğru gelmiyor. Herhangi bir sebeple evlilik hayatınızda bir kere daha büyük bir sorun çıkmasını hiç istemiyorum kızım. Git kızım hadi. Hadi bir an önce git ve Yaş'a anne olacağını söyle.
Ona nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum anne. Hiçbir fikrim yok. Bunu söylediğimde nasıl tepki vereceğini tahmin edemiyorum. Sen de biliyorsun. Aramızda yaşananlar yüzünden o hala çok üzgün.
Bu yüzden kendine cezalar verdi. Kefaretini falan ödedi ve şimdi anne olacağımı öğrenirse, yine aynı durum olursa normale dönmek o kadar zor oldu ki anne. Şu anda yine gülümsüyor, yine çocuklarla mutlu. Ben onu daha fazla üzmek istemiyorum. Benim için Yaş'ın mutlu kalması daha önemli. Ben başka bir şey istemiyorum.
Pekala kızım. Doğru zamanın geldiğini ve koşulların iyi olduğunu hissettiğinde ona durumu söylersin. Ama sakın Arti, sakın çok geciktirme. E şimdi ben çıkıyorum. Mabede gitmem gerek.
Şartlar ne zaman düzelecek ve ne zaman herkese anlatabileceğim bilmiyorum.
Bu arada aslında bir şey söylemek için gelmiştim. E, doktor eve telefon etti. Yazacağı ilaçlar varmış, bir de tonik alman gerektiğini söyledi. Ayrıca kontrol için seni görmek istiyor. İki kere aramış ama sen telefonu açmamışsın kızım. Nerede telefonun?
Burada işte. Anne, telefon odada kaldı. Yaş da şimdi orada. Ben hemen gidip bakayım. Eğer doktorla o konuşursa...
Arti, senin telefonuna Doktor Koruyan'dan mesaj geldi. Sanırım onunla bir randevun varmış. Neyin var? Sen iyi misin? Sağlığın ne durumda?
Söylesene Arti. Gerçekten iyi misin? Bildiğim kadarıyla Doktor Koray'ın Bhopal'in en iyi kadın doğum uzmanı. Sana kadın doğum uzmanı mı gerekiyordu? Söyle Arti. Her şey yolunda mı? Neden susuyorsun? Söylesene, iyi misin?
Şey, bir sorunum var. Bunu seninle konuşamam.
Telefonun.
Hayatımdaki en büyük mutluluğa sorun demek zorunda kaldım. Her kadın bu müjdeyi önce kocasına vermek ister ama ama o kadar zor bir durum ki bu mutluluğu Yaş'tan saklamam gerekiyor. Onun mutluluğu için söylememem gerekiyor.
Arti. Toplantıya gideceğim. Doktor Korya'nın ofisi de yolumun üstünde. İstersen giderken seni de bırakırım.
Hayır. Ben annemle konuşmuştum. Buraya geldi. Yani onunla birlikte gideceğim. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.